هم عن صلاتهم ساهون.
يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون.
إله إلا الله والله أكبر. سيدخلون في دين الله أفواجا فسبح الله أكبر ولله الحمد. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله حمالة الحطب في جيدها حبل من لا إله إلا الله والله
أحد. الله أكبر.
لا إله إلا الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. الرحمن الرحيم. آمين.
Ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Ya şehit olan şehidimiz Cihat Şengil'in ruhunu hediye eyledik, ikram eyle ya Rabbi. Ruhunu şad eyle ya Rabbi. Rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Onlar ölmediler. Ayetteki beyanın üzerine diridirler. Ne güzel ifade eder, isteme benden makber, sana ağuşun açmış duruyor peygamber. Peygamberimizin kucağına, senin rahmetine, hasreten hasıl olan sevabı tüm şehitlerimizin ruhlarını hediye eyledik, ikram eyle.
Hiç şüphesiz ki yaşayan insanların karşılıklı hakkı ve hukuku olur. Bu cennet vatan uğruna sıcak kanını akıtan Cihat Şengil şehidimize hakkınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah helallığınızı dergâh-ı izzetinden kabul eylesin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Ekber, Allahu Ekber. La Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber ve lillahil
Kırk ağır. Şehit bırak.